Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu hafta Bim on yedi Ekim Cuma erken aktüel kataloğu sizlerle. Tüm ürünler orijinal katalogdan alınmıştır. Hadi birlikte göz atalım. Heifer PowerX şarjlı kablosuz dikey süpürge beş bin dört yüz doksan T L. Heifer Quickclean Pro şarjlı dikey süpürge dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Range Home çok amaçlı buharlı temizleyici dört bin üç yüz elli Türk Lirası. Philips üç bin Series P S G üç bin bölü yirmi buhar kazanlı ütü beş bin dört yüz doksan T L. K-Smart mini buzdolabı dört bin dokuz yüz doksan T L. Kumtel tek gözlü ocak yedi yüz doksan dokuz T L.
Heifer Chefs siyah çay makinesi bin yedi yüz doksan T L. Rexon şarjlı erkek bakım seti altı yüz doksan dokuz T L. K-Smart kişisel blender dokuz yüz doksan dokuz T L. Kumtel Inox Grill Tost Makinesi iki bin iki yüz doksan T L. Fakir Starkey dikey elektrikli süpürge bin dört yüz elli T L. Bebek ve çocuk ürünleriyle devam edelim. Babyco çocuk odası nemlendirici üç yüz yirmi dokuz T L. Babyco şarjlı çocuk diş fırçası üç yüz doksan dokuz T L. Babyco ısı ve nem ölçer iki yüz kırk dokuz T L. Polo Smart siyah nokta temizleyici üç yüz kırk dokuz T L. Televizyon kategorisinde ise büyük indirimler var. T C L dört K Ultra H D altmış beş inç akıllı T V yirmi altı bin dokuz yüz T L. T C L Full H D kırk üç inç Q L E D T V on bir bin iki yüz elli Türk Lirası. Şimdi sıra geldi araç kullanıcılarına özel ürünlere. Bu hafta araç sahiplerini sevindirecek birçok ürün var. Manyetik araç içi tutucu iki yüz kırk dokuz T L. Araç içi telefon tutucu yüz on T L. Araç bel desteği altmış dokuz T L. Araç içi bardak tutucu yüz kırk dokuz T L. Araç içi numaratör kırk dokuz T L. Numaratörlü telefon tutucu iki yüz elli dokuz T L. Araç içi F M transmitter şarj cihazı yüz yetmiş dokuz T L. Izgara telefon tutucu yüz otuz dokuz T L. Araç içi çöp kovası yüz yirmi dokuz T L. Araç içi küllük yüz yirmi dokuz T L. Akü takviye cihazı ve hava pompası bin dokuz yüz doksan Türk Lirası.
Otoware çok fonksiyonlu elektrikli araç süpürgesi bir bin yedi yüz doksan T L. Araç içi led göz üç yüz kırk dokuz T L. ProWare akülü vidalama bin yedi yüz elli T L. Otoware araç içi dikiz ayna kamerası bin iki yüz elli T L. Araç içi hava temizleyici yüz doksan dokuz T L. Temizlik fırçası seksen dokuz T L. Araç temizleme jeli elli dokuz T L. Lastik tamir kiti yüz yetmiş beş T L. Mutfak ve ev ürünlerinde de güzel fırsatlar var. Chef's tek fiyat çelik ürünler üç yüz on dokuz T L. Paşabahçe Frezya servis tabağı yüz otuz dokuz T L. Paşabahçe Frezya kase seksen dokuz T L. Paşabahçe tatlı tabağı iki yüz on dokuz T L. Benante yuvarlak çerezlik yüz elli dokuz T L. Benante porselen çay tabağı iki yüz kırk dokuz T L. Glass in Love cam fincan seti yüz seksen dokuz T L. Bebek ve çocuk kategorisinde Hobby Life Magic katlanır çamaşır selesi yirmi beş litre. Katlanır bebek küveti beş yüz elli dokuz T L. Katlanır maşrapa yetmiş dokuz T L. Katlanır su kovası iki yüz dokuz T L. Dökülmeyen mama kasesi yüz yirmi dokuz T L. Bölmeli silikon tabak yüz dokuz T L. V mama kaşığı seti altmış dokuz T L. Desenli çamaşır veya oyuncak sepeti yüz otuz dokuz T L. Bebek banyo taburesi yüz elli dokuz T L. Çocuk alıştırma klozeti dört yüz yetmiş dokuz T L. Ve böylece Bim on yedi Ekim iki bin yirmi beş Aktüel Ürünler Kataloğu'nun ilk bölümü tamamlandı. Kalan ürünlerin tamamını Part iki videosunda paylaşacağım. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.